işi ol- olamaz.
Peki sadece siz mi gittiniz yoksa siz?
Ha, şimdi oraya gelelim. Sadece ben değil.
Nasıl yani?
Sadece ben değil. Benden önce de benden sonra da pek çok belediye başkanı buraya zaten götürülmüş.
C H P'liler tarafından.
Burada tabii tabii burada görüşmeler yapılmış. Biz şimdi burada hangi belediye başkanlarının buraya gittiğini, İzmir'deki belediye başkanlarının hangi belediye başkanlarının gittiğini ben biliyorum. Ama bunu ispatlayamam. Bunu ispatlamam mümkün değil. Ama ben kendi tarafımı ispatlarım. Ben Levent Göktaş'a gittiğim vakit Levent Göktaş'ın bana söylediği husus Tuncay Özkan'ın talepleri olacak. Oldu mu? Oldu.
Ne kadar süre sonra oldu?
Hemen bir süre sonra zaten Tuncay Özkan'la o zamanın e, e, evet e, Grup Başkan Vekili Engin Özkoç ikisi birden geliyor.
Engin Özkoç.
Tüm belediyeleri dolaşıyor. Tüm belediyeleri dolaşıyorlar.
İzmir'deki tüm belediye.
İzmir'deki tüm belediyeleri dolaşıyorlar. A N D Asansörü ve Güneşim adlı haber ajansı için.
Güneşin Medya.
Güneşim Medya. Ve tabii bizim de Tuncay Özkan'la bu Seyrek arazileriyle alakalı durumumuz söz konusu.
Tekrar şeye dönelim. Tuncay Özkan'la Engin Özkoç'un sizin yanınıza geldiği ana dönelim. Ne istediler? Seyrek arazisinin e, ihalesini istediler. Bir, reddettiniz.
Engin Özkoç değil. Tuncay Özkan.
Tuncay Özkan istedi.
Evet, evet.
Tamam. Peki sonra ne istediler?
A N D Asansörleri ve Güneşim adlı firma.
Ne yapacakmışız A N D asansörle ilgili ne olacakmış?
Şimdi şöyle bilmeyenler için söyleyelim. Belediyeler bir asansör firmasıyla anlaşır. Bu asansör firması bir yıllık mı iki yıllık mı artık ne kadarsa bunun süresi, periyodu anlaşır. O firma o belediye sınırları içerisindeki tüm asansörlerin bakımından sorumludur. Tüm asansörler ve aynı zamanda da yeni asansörle ilgili ruhsat alacak olan firmaların ruhsatlarına bakar. Hem ruhsatta onay verir hem de o asansörleri denetlemesini yapar. Büyük bir iş yani.
Bunu istedi sizden.
Evet, bunu istedi. Ben de vermedim o firmaya. Başka firmayla anlaştık biz. Ve dolayısıyla buradan da her ay belli bir miktar para gidecek.
Hmm. Peki Güneşin Medya ile ilgili ne istedi?
Güneşim Medya ile alakalı da aynı şey geçerli. Her ay bir ödeme verilecek buraya. Güneşim adlı şirkete.
Yani Anka Haber Ajansı ve aynı zamanda K R T'nin içerisinde bulunduğu şeyden bahsediyorsunuz.
Aynen ondan bahsediyorum.
Ajanstan bahsediyorsunuz.
Aynen ondan bahsediyorum. Siz oraya her ay belli bir miktar para yatıracaksınız. Yani şimdi niye? Gerekçe ne? Ha şimdi şöyle bir şey olur.
Ne hizmeti verecekler size?
E işte aynen öyle. Bir anlamı yok. Eğer hizmet alacaksam, eğer hizmet alacaksam ben belediye başkanı olarak yapmış olduğum bir hizmetin reklamını yapacaksam giderim bir ajansla anlaşırım. Bir ay boyunca on beş gün, zaten bir ayda olmaz o üç gündür dört gündür yani o kadardır. Reklam parası neyse verirsiniz, sizin orada reklamınızı yaparlar. Bu budur. Yani siz aslında burada haraca bağlanıyorsunuz.
Görüşmeyi odanızda mı yaptınız?
Hayır, odamda değil. O, özellikle odamda olmamasını istedi Tuncay Özkan. Başka bir odaya geçelim. Makam odasında görüşmeyelim. Başka bir odaya geçelim. Telefonları da kapatalım ya da pilota alalım dedi. Ve biz başka bir odaya geçtik. Bunlar konuşuldu. Ondan sonra da çıkıldı.
Yani size talepleri Hiç böyle kimsenin görmeyeceği, kayda alamayacağı bir yerde dile getirdi.
Tabii tabii biz bir, tabii biz o merdivenlerden çıkarken makam odasına doğru giderken bu söylendi. Makam odasında görüşmeyelim şeklinde. Biz de başkan yardımcısının odasını boşalttırdık. Gene makam katında odasını boşalttırdık. O odaya geçtik, orada konuştuk. Orada da konuşurken de Tuncay Özkan vardı, Engin Özkoç vardı, İstanbul eski il başkanı vardı. Bir tane de genel başkanın baş danışmanı olduğunu söyleyen bir zat vardı. Zaten bunlarla ilgili fotoğraflar falan çekilmiş. Yani medyada var bunlarla ilgili fotoğraflar. Bu şahısların İzmir'deki ilçeleri dolaştığını, bu pazarlamacılığı yaptığını, asansör firmasını pazarladığını zaten İzmir medyası deşifre etti bunu. Yani aslına bakacak olursanız ben yeni bir şey söylemiyorum. Ama benim yeni bir şey söylediğim husus nedir? Levent Göktaş olayıdır. Bu Tuncay Özkan'la alakalı Levent Göktaş'la aramızda geçen konuşmayı ben söylüyorum burada.
Siz Tuncay Özkan'ın taleplerini yerine getirmediniz ve Levent Göktaş'ın tamam ben sizin işinizi halledeceğim, Tuncay Özkan'ın işini siz halledin, ben de sizin işinizi halledeceğim dediği işi de halletmemiş oldu. Tamam. Peki arkasından siz,
Çünkü ben bir iş vermedim.
evet bir iş vermediniz. Arkasından siz bir imzayla içeri girdiniz. Size Cumhuriyet Halk Partisi sahip çıkmadı mı?
Hayır. Cumhuriyet Halk Partisi bana hiçbir şekilde sahip çıkmadı. Sadece gelen iki tane milletvekili vardı. Bu iki tane milletvekili de evet şimdi artık ben de onların isimleri zaten kendilerine de çıktığım vakit teşekkür ettim. Başka bir milletvekilinin, il başkanının şuyun buyun gelmesi söz konusu değil. Çünkü bizim bir mücadelemiz vardı burada.